Bu adam neden hep kendini haklı çıkarıyor? Ben mi yanlış düşünüyorum? Neden hep ben suçluymuşum gibi hissettiriliyorum diye düşündüğün oluyor mu? Eğer bu sorulara cevabın evetse, muhtemelen narsist bir erkekle karşı karşıyasın. Bunu tam olarak nasıl anlayabilirsin ve bu durumda ne yapmalısın? Eğer bu döngüden çıkmak istiyorsan anlatacaklarımı dikkatle dinle. Öncelikle gerçekten bir narsistle mi uğraşıyorsun yoksa karşındaki kişi sadece biraz egoist mi? Bunu anlamak çok önemli. Çünkü ikisi arasında fark var ve ikisiyle de baş etme yolları farklı. Narsist erkek davranışları nasıldır? Konu ne olursa olsun sonunda kendisini övmeyi başarır. Diyelim ki bir arkadaş grubuyla oturuyorsunuz ve iş yerinde yaşadığınız komik bir olayı anlatıyorsunuz. Tam herkes sana odaklanmışken narsist erkek hemen araya girer. "Aa, ben de geçen gün tam böyle bir şey yaşadım. Hatta benimki daha da ilginç." Ve bir bakmışsın konu tamamen ona dönmüş. Kendini gizliden gizliye veya açıkça övüyor. Senin anlattığın şey unutulmuş. Herkes onun hikayesini dinliyor. Çünkü ona göre her şeyin merkezinde o olmalı. Duygularını ya da ihtiyaçlarını gerçekten önemsemez, sadece öyleymiş gibi yapar. Mesela kötü bir gün geçirdin ve ona içini döküyorsun. Bugün gerçekten çok yoruldum. İşler üst üste geldi. Patron da çok gergindi. Hiç iyi hissetmiyorum dedin. Bu durumda narsist erkek ne yapar? Sana destek vermek yerine konuyu hemen kendine çevirir. Asıl benim günüm daha kötüydü. Sabahtan akşama kadar uğraşıp durdum. Ayrıca senin bunu dert etmen de saçma. Bu kadar büyütecek bir şey yok der. Sen kendini anlatmaya çalışırken hissettiklerini küçümser. Seni anlamaya çalışmaz ve aslında hiç dinlemez bile. Suçluluk duymanı sağlar, seni kontrol etmek için psikolojik oyunlar oynar. Mesela bir plan yaptınız ama son anda gerçekten önemli bir sebepten dolayı iptal etmek zorunda kaldın. Ona durumu anlatıyorsun. Bugün buluşamayacağım. Annem hasta olduğu için onun yanında olmam gerekiyor. Sağlıklı bir insan, tamam geçmiş olsun, annen iyi mi diye sorarken narsist erkek ne yapar? Tabii ya, zaten hep böyle yapıyorsun. Benim hiçbir zaman önceliğim olmuyor. Hep bir şey çıkıyor. Aslında benimle buluşmak istemiyorsun, dürüst ol. Bunu söylediğinde hem suçluluk hissetmeni sağlar hem de aslında doğru olan bir kararını sorgulamana neden olur. Artık sen kendi suçun olmayan bir şey için özür dilemeye başlarsın ve böylece onun manipülasyonuna gelmiş olursun. En ufak eleştiriyi bile saldırı olarak görür ve hemen savunmaya geçer. Diyelim ki onun yaptığı bir şey seni rahatsız etti ve bunu kibarca dile getirdin. Bence bana böyle konuşman hoş değil. Biraz daha dikkatli olabilir misin dedin. Sağlıklı bir insan, özür dilerim, farkında değildim, dikkat ederim der. Peki narsist erkek ne yapar biliyor musun? Sen de hep bir kusur buluyorsun zaten. Her şeyi yanlış anlıyorsun. Ben öyle bir şey demedim. Hep beni suçlamaya çalışıyorsun der. Böylece basit bir eleştiriyi kişisel bir saldırı olarak algılar ve kendini haklı çıkarmak için hemen savunmaya geçer. Sonunda sen hatalıymışsın gibi hissettirir ve konuyu kapatır.
Önce seni küçümser, sonra över. Yeni bir projeye başladın ya da dış görünüşünle ilgili ufak bir değişiklik yaptın diyelim ki ve onun fikrini almak istiyorsun. Heyecanla saçımı kestirdim, nasıl olmuş diye soruyorsun. Narsist erkek önce seni küçümser. Hmm, bence uzun saç sana daha çok yakışıyordu ama neyse, sen bilirsin. Sen bu sözle biraz buruk hissederken birkaç dakika sonra devreye ikinci aşama girer. Aslında sen ne yapsan güzel görünüyorsun. Zaten sıradan biri değilsin, çok özelsin. İşte bu, duygusal manipülasyonun en tehlikeli formlarından biri. Narsist erkeklerin manipülasyon teknikleri arasında en zarar verenlerden biri. Bu tıpkı bir duygusal açlık yaratmak gibidir. Önce özgüvenini sarsar, sonra sana tatlı bir iltifatta bulunarak seni bağımlı hale getirir. Sonuç? Sürekli onun gözüne girmeye çalışan biri olursun. Eğer bu davranışların en az üç tanesini ya da hepsini görüyorsan, narsist bir erkekle karşı karşıyasın demektir. Narsist erkekle ilişkiyi yönetme sürecinde onun sürekli manipülasyonlarına maruz kalmak zamanla özgüven kaybına ve kendinden şüphe etmene neden olur. Narsist erkekle sağlıklı iletişim kurmak neredeyse imkansızdır. Çünkü empati eksikliği nedeniyle senin hislerini küçümser, seni suçlu hissettirir ve kendi gerçekliğini sorgulamana yol açar. Amerikan Sapığı veya İlgi Manyağı filmlerindeki erkek karakterler tam olarak narsist erkeği anlatır. Narsist bir partnerle iletişimde dikkat edilmesi gerekenler arasında en önemlisi, onun psikolojik oyunlarına kapılmadan sınırlarını net bir şekilde belirlemek ve gerekirse tamamen uzaklaşmaktır. Eğer uzun süre bu ilişki içinde kalırsan, sende değersizlik ve yetersizlik hissi oluşmaya başlar. Bu da depresyon ve tükenmişlik sendromuna yol açar. Peki, narsist bir erkekle nasıl başa çıkılır? İşte kendini koruman için uygulaman gereken en etkili stratejiler. Narsist erkekler sınır tanımamayı sever. Eğer bir kez sınırını esnetirsen, bunu bir zafer olarak görür ve daha fazlasını ister. Benimle böyle konuştuğunda rahatsız oluyorum veya böyle davrandığında uzaklaşmak istiyorum gibi net cümlelerle sınır koy ve asla geri adım atma. Bu en büyük tuzaklardan biri. Belki değişir. Beni gerçekten severse farklı davranır diye düşünmek. Narsistik kişilik yapısı kolay kolay değişmez ve değişmesi için kişinin kendisinin bu konuda içten bir çaba göstermesi ve mutlaka psikoterapiye başlaması gerekir. Narsist bir erkek seni manipüle etmek için öfkeni, kırgınlığını, korkularını kullanır. Onun oyunlarına kapılırsan kontrolü ona vermiş olursun. Bunu gerçekten düşünüyor muyum yoksa o bana böyle hissettirdiği için mi böyle hissediyorum diye kendine sor.
Narsist bir erkek, seni kendinden şüphe ettirmek için gaslighting, gerçekliği çarpıtma taktiklerini kullanır. Ben öyle bir şey demedim, sen yanlış anladın, aşırı tepki veriyorsun gibi cümleler kurarak seni kendi hislerinden şüpheye düşürür. Gerçeklik duygunu asla kaybetmemeli ve hislerine güvenmelisin. Narsist bir erkekle uzun süre birlikte olmak özgüvenini sarsar, seni yorgun ve tükenmiş hissettirir. Böyle hissettiğinde bunu tek başına aşmak zorunda olmadığını bilmelisin. Aile, arkadaşlar veya bir terapistten destek almak, içinde bulunduğun durumu daha sağlıklı bir şekilde değerlendirmeni ve duygusal olarak güçlenmeni sağlar. Kendini izole etmek yerine güvendiğin insanlarla konuşarak bakış açını genişletebilir ve daha sağlam adımlar atabilirsin. Narsist erkekler tartışmalardan beslenir. Ne kadar çok tepki verirsen o kadar güçlü hissederler. Onunla tartışmalarda kısa, net ve duygusal olmayan cevaplar vermek en iyi taktiktir. Bu konu hakkında konuşmayacağım veya bunu nasıl hissettiğimi biliyorsun gibi ifadelerle onu tartışma oyunundan çıkartabilirsin. Bazen en iyi çözüm ilişkiyi sonlandırmaktır. Eğer onun davranışları sürekli olarak seni yıpratıyorsa, psikolojik sağlığını korumak için o kişiden tamamen uzaklaşmak en doğru karardır. Unutma, kimsenin senin özgüvenini ve ruh sağlığını sömürmeye hakkı yok. Narsist erkeklerle ilgili daha farklı bir video yapmamı istersen lütfen yorumlara yaz. Bu konuda elimden gelen her bilgiyi paylaşmaya hazırım. Günümüzde narsist bir erkekle karşı karşıya olduğunun farkında dahi olmadan tükenip giden çok insan var. Bilgilerimi paylaşmak ve olabildiğince fazla kişiye yardımcı olmak istiyorum. Bu yüzden bu videoyu beğenip kanala abone olmanı istiyorum. Narsist bir erkekle başa çıkmak, kendini tanımayı ve güçlü kalmayı gerektirir. Onun manipülasyonlarını fark ettiğinde ve sınırlarını koruduğunda artık kontrolü ele geçirmiş olursun. Buna izin verme. Anlattığım stratejileri uygula. Unutma, o her ne kadar tam tersini düşünüyor olsa da sen değerlisin.